Her şeyden önce Türkiye bir NATO ülkesidir. NATO ülkeleri içerisinde bırakın S dört yüzü çok daha güçlü silahlara sahip olan ülkeler var. Hatta hatta daha ileri gideceğim. Nükleer silahlara sahip olan ülkeler var. Şimdi dünya nükleer silahları konuşuyor. Dünya nükleer silahları konuşurken NATO'nun içerisindeki ülkelere siz de NATO ülkesi olarak bu nükleer silahları bırakın diyor mu? Demiyor. Ve onlar hatta nükleer başlıklı silahların daha uzun menzilli olanlarını da yapmanın gayreti içerisindedir. Bu gerçekleri bir kenara koymak mümkün değil. E şimdi Türkiye olarak yanı başımdaki Suriye'de S dört yüz varken ben kendim bir S dört yüze, belki S beş yüze, hatta hatta S altı yüze sahip olmanın gayreti içerisinde olmak durumundayım. Bunlar kendimizi korumaya yönelik atmamız gereken adımlardır. Balistik füzelerle ilgili atmamız gereken adımlar da vardır. Bunlar bir yöneticinin ülkesini, seksen milyon Türkiye'yi korumak bizim görevimizdir. Bunun için de ne gerekiyorsa A'dan Z'ye bunu yapacağız. Biz NATO ülkelerinden istediğimiz silahları alamıyorsak ne yapacağız? Başımızın çaresine bakacağız. Biz insansız hava araçlarını birçok dost NATO ülkelerinden istemişizdir paramızla. Paramızla istediğimiz halde bunları alamadık. Daha basit. Basit zigzaver, tabanca. Bunları alamamışızdır. E alamayınca ne yapacağız? Başımızın çaresine bakacağız. Ve terör örgütüne bu silahları bedava veriyorlar. Para almadan veriyorlar. Türkiye senin ortağın olacak. NATO'da beraber olacaksın. E istediğin silahı NATO'daki ortağından, müttefikinden alamayacaksın. Bu neyle izah edilir? Onun için bu adımı atmak durumundayız ve atıyoruz. Ve şu anda da hızla devam ediyoruz. Görüşmelerimiz devam ediyor. Ortak çalışmalarımız devam ediyor. Ama biz bunları Amerika'yla da, Fransa'yla da, mesela bizim için Eurosam, Fransa, İtalya, Türkiye olarak üçlü anlaşmamız var. Bakın bu da oluyor. Demek ki olumlu yaklaşımlar karşısında Türkiye olumsuz değil.
But is, is it a reasonable assumption, though, that your strategy generally recently has been to get closer to Russia, because Russia, as I said earlier, seems to be able to make things work in the region much more quickly than, say, America does?
Şu mantıklı bir varsayım olur mu? Son zamanda sizin stratejiniz biraz daha Rusya'ya yaklaştı. Çünkü Rusya bölgede bazı şeylerin işlemesini, hızlı işlemesini, Rus, Rusya'yı Amerika ile kıyaslarsanız bazı şeylerin işlemesini kolaylaştırıyor.
You here, you've done the missile, you've done the weapon system deal. As you said earlier with Syria, Russia and Turkey have worked together quite successfully there.
Rusya ve Türkiye ki eskiden Suriye'de buradaydı, birlikte iyi çalışabiliyor.
Is that a, an alliance that you see growing over the next
Bunu gördük. Önümüzdeki dönemde bu ittifak biraz daha büyür mü Rusya'yla?
Şunu söyleyeyim. Her şeyden önce bizim siyasetteki tezimiz şu. Dostları çoğalt, düşmanı azalt. Biz buna çalışıyoruz. Ve Rusya ile bir olumsuzluk yaşadık. Ama çok kısa zamanda bu olumsuzluğu gidermek suretiyle şu anda Rusya dış ticaret hacminde ciddi bir tırmanışa geçmiş vaziyette. Ve biz Rusya ile otuz altı milyar dolara ulaşan bir ticaret hacmini yakaladık. Ve şu anda yine turizmde Rusya bu yıl öyle zannediyorum ki Almanya'yı da geçmek suretiyle turizmde bir numara olacak. Ve çok ciddi bir turist akımı Rusya'dan Türkiye'ye doğru geldi geliyor. E şimdi tabii ki Türkiye olarak kazan kazan esasına dayalı bir şekilde biz de hesaplarımızı yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Rusya, Moskova ile aramızdaki mesafe iki, iki buçuk saat. Ve görüşmelerimiz zaman zaman Soçi'de devam eder. Sadece arada bir Karadeniz var. Bir, bir buçuk saatte oradayız. Görüşmelerimizi orada yaparız. E şimdi pazartesi günü Sayın Putin'le bir araya geleceğiz. Telefonla görüşmemiz olacak ama Perşembe günü de bir akşam yemeği yiyeceğiz beraber. Bu gelişmeleri, Suriye'de ne oluyor, ne bitiyor, bunları konuşacağız. Bakın şu anda İdlib'de bazı sıkıntılar yaşanıyor. Bunları konuşacağız. Şimdi bütün bu olaylar karşısında İdlib bombalanırken, bütün bunlara rağmen İdlib'in çocukları şu anda okullarına gidiyor. Bir çatışmasızlık bölgesi olarak İdlib halledildi ve sınırın dış tarafında şu anda Rusya Federasyonu'nun kuleleri var, koruma kuleleri, karakollar ve içeride de Türkiye'nin koruma noktasında karakolları var. Ve bütün bunları Özgür Suriye ordusuyla beraber orada bizim askerimiz yapıyor. Bu orada barış tesis edilinceye kadar devam edecek. Ondan sonra da zaten nasıl yüz bin Suriyeli şu anda topraklarına döndüyse diğer bizde kalan Suriyeli dostlarımız onlar da kendi topraklarına dönecekler.
Just, just to ask that question again about the troops in Syria, do you think that you will keep that number of troops there or will you increase them?
Şunu bir kez daha e, sormak istiyorum. Suriye'de askerleriniz var. Onlar orada kalacaklar mı? Sayıları artacak mı?
The Turkish troops in Syria?
Türk askerlerinden bahsediyorum.
Gelişen şartlara göre değişir. Artabilir, eksilebilir. Bunu şartlar belirler.
Ve tabii ki askerimizin kalitesi de ona göre değişiyor. Zaman olur, komando olur. Zaman olur, bakarsınız düz olur. Yani bu da yine oradaki şartlara göre değişir. Şu anda burada en üst düzeyde temsili askerimiz yapıyor ve sınırda şu anda hazır vaziyette bekliyorlar. Her an orada göreve hazır durumda barışı tesis edecekler.
You mentioned, we talked about one frustration of the West with, with Russia, which is the weapons deal.
Batı'ya karşı bir hayal kırıklığından bahsettiniz zaten, bu silah anlaşmalarıyla alakalı.
The other one, you know well, is that last week Jean-Claude Juncker, the E U, he said that Turkey is moving away from the E U, from the European Union, in leaps and bounds.
Bir başkası da biliyoruz Jean-Claude Juncker Avrupa Birliği'nden. Kendisi şunu söyledi: Türkiye Avrupa Birliği'nden, Avrupa Birliği'nden uzaklaşıyor dedi.
And then he talked about Turkey pulling up the drawbridge.
Ve Türkiye'nin aradaki e, bu e, köprüyü de attığını söyledi.
Now, the, the accusation is that you are in some ways deliberately trying to push the E U into some kind of protection for domestic reasons.
Ya Avrupa Birliği'ni biz biliyoruz. Bazı e, açıklamalarınızda e, siz de biraz tahrik ediyorsunuz.
Would you like to react to these remarks?
Siz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Şimdi ben ekranları başında bizi izleyen tüm dünyaya sesleniyorum. Sene bin dokuz yüz elli dokuz. Türkiye gayri resmi olarak Avrupa Birliği'ne müracaatını yaptı. Sene bin dokuz yüz altmış üç Türkiye resmi olarak müracaatını yaptı. elli dört yıldır Türkiye Avrupa Birliği'nin kapısında bekletiliyor. Acaba bana şunu söyleyebilir mi Juncker? Senden daha geç veya daha erken buraya gelip girenler oldu diyebilir mi? Türkiye'ye uygulanan aslında siyasi bir ambargodur bu. Ve Türkiye'nin kişiliğine, şahsiyetine yönelik bir saygısızlıktır bu. Avrupa Birliği müktesebatına ters bir yaklaşımdır bu. Hiçbir ülkeye böyle bir yaklaşım gösterilmedi. Ve bugün git yarın gel. Ve bize yalan söylediler. Bize doğru konuşmadılar. Vizede bu yalanı söylediler. İşte en son az önce söylediğim konu mülteciler meselesinde iki bin on altının Temmuz'unda size üç milyar avro vereceğiz dediler. Bunu bize vermiyorlar. Kime verecek bunu? Mültecilere verecek. Kendi belirledikleri kuruluşlar vasıtasıyla verecek. Ondan sonra yıl sonuna kadar da artı bir üç milyar avro daha vereceğiz dediler. Ve gelen rakam şu an itibariyle sekiz yüz yirmi milyon avro. E şimdi dürüstlük nerede? Yok. Ve Türkiye şu anda müzakere masasında. Bakınız çok ilginçtir. Sarkozy Fransa'nın başında, Merkel Almanya'nın başına geldiler. Ve geldikleri ana kadar mesela ben liderler zirvesine katılıyordum.
O zaman Chirac vardı Fransa'da. Almanya'da Schröder vardı. Ve üçlü olarak bizim çok yapmış olduğumuz toplantılar vardı. Ve onlar bizi adeta hazırlıyorlardı. Ama ne zaman ki Sarkozy geldi, ne zaman ki Merkel geldi, bir defa müzakereci diye düşünülen bu ülkelerin liderler zirvesine katılmasını yasakladılar, kaldırdılar. Ve fasıllar aç kapa olarak yapılıyordu o zaman. Peki bunların gelişiyle ne oldu? Bir defa aç kapayı kaldırdılar. Sadece aç fasılda bu yapılıyor, kapama yok. Peki fasılların adedi neydi? on beş fasıl vardı. Bunu da ne yaptılar? otuz beş fasla çıkardılar. Peki bunlar kime karşıydı? Bunlar sadece Türkiye'ye karşı alınan önlemlerdi. Juncker önce bana bunu izah etsin. Juncker'le ben iyi tanışırım.